Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bu P U B G'deki ilk videom arkadaşlar. Arkadaşlar şu saniye bitsin, karşınızdayım. Arkadaşlar şu şuraya atlayacağım. Ye- yeni güncellemeyle gelen yere biliyorsunuzdur. Orada çok şey bulunuyor. Arkadaşlar oraya atlarken ben biliyorum. Arkadaşlar atlıyorum. Burada çok iyi arkadaşlar. Konuşalım. Arkadaşlar kar doksan sekiz buldum. Botçum ne haber? Ne yapıyorsun? Keyifler iyi mi? Ne yapıyorsun bot? Gerçek yer misin? Ha yedi ya. Mermi yiyeceğini düşünmemiştim. Aa, bir tane daha botçuk. Sen de bir kafadan alalım. Evet. Kafadan bir şey. Var mı? Bir şey yok. Bu botlarda da tek bir şey yok ya. Hep bot, hep bot. Adam yok ki. Doğru düzgün. Adam bulamıyorum ben. Adam koşma yavrum, koşma. O yemedi. Oğlum yemedi. Yedi bir tane. Yeme. Yeme. Öyle mi bu? Arkamdan biri mi acaba ya? Oğlum hep bot da olmaz ama ya. Bunların lootuna bile bakmaya gerek yok ya. Arkadaşlar şimdi size bir bug göstereceğim. Bakın arkadaşlar şimdi bak şöyle yapayım. Buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar zıplaya basıyorsunuz ve içinden geçiyor arkadaşlar. Yani gerek var mı? Bence gerek yok arkadaşlar. Adam aşağımda sanırım. Botlardan bıktım ama. Ne yapıyorsun lan? Burada birisi bir şey öğrenmiş. Oo, harita bakalım. Bot kötü. Bottur. Adam ya yine mi bot? Botlardan bıktım ya.
Kalan dokuz hala şey ya. Loot hatırlayan. Alan bu kadar arkadaşlar. Hep bot kardeşlerimiz geldi. Denk geldi. Nedense bana. Kolay. Çok kolaylar. Ne yapalım? Arkadaşlar bakın şimdi. Ay olmadı. Ölme. Hile mi kullanıyorum lan? Oo, hile sanırım ölmüyordu. Üç tane vurdum öldü. Ah, tamam. Kalan artı altı arkadaşlar. Bundan sonra video kesmeyeceğim. Oh ya. Tam da o. Yavaş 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 yavaş. Tamam iyi. Arkadaşlar bu arada canını doldurmanız için çok gerekli canınızı doldurmak. Ee, yani çok büyük bir savaştasınız. Maxlamak daha iyidir canınızı. Şimdi. O kalan altı nerede? Ha, loot atılmış şuraya. Bir loot'a bakalım. Loot'u bırakmışlar mı buraya acaba? Adam. Oo, tamam. İyi. Şimdi. Loot orada ya. Kalan beş arkadaşlar. Hadi. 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 Loot boş çıkmasın. Oh. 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 Groza alayım mı? Groza aslında alan olarak iyi bir yer. Alıyorum Groza'yı. Çantadan alıyorum. At şunu. At şunu. Hı, al şunu. Bundan sonra Groza'yla mı devam etsem? Ah. Arkadaşlar adamı görebiliyor musunuz? Yani görürseniz haber verin kaçırdığımız. Bir win almamız yok mu? Bir win almamız yok mu? Bir win almamız yok mu?
Hayır. Ana. Nereye gitti alan ya? O küçük bir alan var. Arkadaşlar kalan dört. Nerede acaba? Adam karşıma denk gelmiyor. Nerede bu adam? Yok vallahi yok. Bu mudur? Nedir hepsi? Bu ne ya? Anam. Nerede? Nerede? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin? Oraya gidiyorum, oraya gidiyorum, oraya gidiyorum. Oraya gidiyorum. Orada adamlar ya. Sen orada mı? Nerede hala? Gördüyseniz haber verin ha. Adamlar ya. Nerede? Gel, gel buraya gel. Bu gerçek adam mı bot mu? Bot, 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 bot. Ve winner aldık. Win aldık. İşte bu. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.